Bakın. Sizlerle birlikte Minecraft'ta bir mod indirdim. Mükemmel. Mülk. O kadar mülk. Şimdi deneyeceğiz elmalarını. Elmaları biraz. Tabii bunları koyacağım. Bunları da deneyeceğiz ama. Dom dom dom. Evet. Hepsini tamam, kafamdan attım. Hepsini aldık arkadaşlar. Şu an ametisini deniyoruz. Ametis bu kadar nasıl verebiliyorsun? Yenilenme 10 10 diyorum ya. 5 yenilenme 5, emiş 5, kuvveti 6, dayanıklılık 4, ateşe dayanıklılık. Bunlar yetişti. Hatta Yıldırım çelik yok ya. Dur şöyle ayarlayalım. Güzeldi ya ametist. Önden. Arkadaşlar zırh da yaptım. Şimdi Diamond'ınkisini. Diamond neler verdi neler. Diamond güzel şeyler verdi. Bir bakalım. Hız 3. Zıplama artışı 4. Yenilenme 5. Dayanıklılık 4. Emiş 5. Sağlık arttırıcısı 2. Güzel. Güzel güzel. Güzel. Redstone. Yani Kızıltaş'a geçtik. Kızıltaş'ta nasıl olacak bilmiyorum. Ama güzel olacağı kesin.
Neyse. Şimdi de Zümrütünkisi var. Zümrüt. Zümrütünkisi var. Onunkisini de yiyeceğiz. Yam. Ne? Tüm kahramanınki. Kahramanı. Kahraman. Neyse. Ender. Ne? Bunu çeviremiyorum maalesef. Neyse. Yiyelim. Bu gece görüşü var. Teşekkürler. Oh be gold. Altın gold demek. Hiçbir şey. Oo, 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 dostum o. Şimdi bunu deniyoruz. Hiçbir şey işe yaramadı. Yani aga be. Bunlar ne? Mükemmel şeyler. Şimdi bir yana bırakıp bunları. Böyle. Böyle. Tamam. Ve arkadaşlar şimdi mükemmelleri değil de yani dediğim güzel yani upgrade mi? <laughs> Yemek nereden alınıyordu? Dur, yemek yemek. Buradan mı? Evet, buradan alınıyormuş ve sandviç, cheese var bir de. Sandviç ne yapacağız? Bayağı yoracağım kendimi. Dur, hayatta kalmaya geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, hayatta kalmaya kaç. Hayatta kalma. Ya, altı yaratıcıymış. O. Kalbim. Kalbim. Sikma sikma bu, sikma bu, sikma bu.
Ya dur ya. Ve güzelmiş. Uhu, uhu. Bu zırhım nasıl? Şu an skinimi de görüyorsunuz. Burası böyle bir şey olmaz ki. Ya da ama cheese sandviç. Ben bir kendime alıp geliyorum. Çok koş. Ben arkadan koştum. Arkadaşlar ya çok güzel. Hoş. Su da var. Neyse. Kalbim zaten. Dur game böyle değiştirelim biz de. Tamam, yazdım. Güzel bir şeymiş aslında. Aslında güzel bir şeymiş. Kolay geldi. Çok güzel bir mod. Hangi yerden yüklemek isterseniz oradan yükleyebilirsiniz bak. Ben göstereyim hatta. Benim yeni skinimi. Mesela bir şey yok.
Mesela ve dur, ayarlayayım. Tamam. Tamam. İnci takar gerdana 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 oy. Neyse. Galaxy Skin yazsanız böyle bir şey çıkacağız. Buna tıklayın. Modlar sizi bekler. Görüşürüz. Yarın attığım videoda da pizza çekeceğiz. Pizzalar, iyi pizza, güzel pizza çekeceğiz. Görüşürüz.